Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hiç denemediğim şeyleri deneyeceğiz. Tabii sakızları tabii. Sakızı bir kenara alalım. İlk önce bundan başlamak istiyorum ben. Şöyle arkadaşlar göstereyim.
Ben de bunu açayım. Abla bunu açayım mı ben?
İlk önce bunun tadına bakalım.
Tamam.
Nasıl açılıyor?
Bakayım.
Açılmıyor.
Abla versene bir.
Ha, buldum.
Hmm. Bu şekeri ben bir şeye benzettim. Hani şöyle şey olur ya, emzik gibi. Ekşi şekeri batırıp şöyle yiyorsun. Abla istiyorsan birazını da ben açayım.
Bu fıs fıs.
Aa.
Bakın. Tadı güzel. Egemen sen de bak.
Dur ben de ben kendim bakacağım.
Sen de bak.
Güzel. Sıra bu. Bunu ben açacağım.
Hem bu çok iyi.
Ama o kadar da güzel değil.
Bu benim. Bu benim. Şimdi bunu açalım.
Bu ya neden o senin? Tamam.
Bu da senin olursun.
Hayır bunu ben açacağım. Benimse ben açacağım.
Hayır, ben açacağım, sen de tadına bakacaksın.
Ya ben açmak istiyorum abla lütfen. Açalım.
Tadı bayağı iyi.
Denemenizi tavsiye ederiz.
Evet arkadaşlar.
Bir dakika abla.
Benim değil. Egemen ver ben açayım mı?
Dur, burada açılıyor. Buradan açılıyor zaten.
Aç. Ya Egemen ver ben açarım.
Yuh.
Çok ekşi. Arkadaşlar bu böyle bir şey. O kadar da sevmedim.
Güzel mi?
Senin olabilir.
Tamam.
Sen de tadına baktın mı? Arkadaşlar kameramanda en iyi arkadaşım var. Yani en iyi arkadaşım değil de.
Hmm.
Evet bu kötü.
Şekerlemeler de güzelmiş. Geldi sakızlara.
Şimdi sıra bunlarda zaten arkadaşlar. Kameraman diyorum.
Benim için ve ablam için.
Bunlar içinde arkadaşlar bayağı toz var.
Hadi gülmeme challenge. Bunda gülersek kazanırız.
Şöyle göstereyim.
Hadi.
Böyle bayağı toz var.
Yüzünü eksiltirsen kaybedersin.
Hayır. O kadar ekşi. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Bye bye.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.